Karun zenginliğini Firavun'un lehine kullandı. Haman'ın yanında kullandı. Bir dönün bakın. Kendi şehrinizde, kendi ülkenizde, kendi bölgenizde sahip olduğu zenginlikleri kendi insanının lehine değil de sömürgecilerin lehine kim kullanıyorsa, dünyanın ezen, sömüren, fesat çıkartan güçlerinin yanında durup elindeki zenginliği kendi kavminin aleyhine, kendi insanların aleyhine ama dünyanın sömürücülerinin lehine onların istediği tarzda kim kullanıyorsa bilin ki Karun öyle bir adamdır işte ya. Yeryüzünde fesadı kimin çıkarttığını hemen bilebilirsiniz. Dönün bir bakın yani. İnsanların ahlakını gerçekten olumsuz etkileyen sanatsal faaliyetlerin finansörleri kim? Bütün insanların ahlakını bozan, inancını bozan, aile yapısını bozan, toplumsal yapıyı tehdit eden düşüncelerin, düşünürlerin ve onların eserlerinin arkasındaki finansörler kim? İnsanların imanlarının önüne geçen, ahlaklarına zarar veren, insanların toplumsal ilişkilerini, akrabalık ilişkilerini, aile ilişkilerini, insani ilişkilerini zarar veren eğitimleri finanse eden, onları kurgulayan ve dünyaya yayılması için çalışan güçlerin arkasındaki finansörler kim? Dönün bakın, işte Karun budur. Karun öyle çok kötü, çok küçük işlerde aramayacaksınız ya. Öyle bir adam çok zengin oldu. Ondan sonra zenginliğiyle kendine iyi bir araba aldı, iyi bir ev aldı. Hadi bakalım bu adam Karun. Karun böyle olmaz. Elindeki zenginliği nerede kullandığı önemlidir. Yahudilerin büyük zenginleri vardı bu ayetlerin indiği dönemde ve bundan sonraki yıllarda Medine döneminde mesela bu zenginler mesela mallarını Müslümanlara karşı yapılacak olan savaşları finanse etmek için kullanıyorlardı. Yani mesela Uhud Savaşı, Bedir Savaşı'ndan yenilince Uhud Savaşı'na dışarıdan savaşçı topladılar. Dışarıdan toplanılan savaşçıların parasını, ücretini ödemek için kullandılar. Onları savaşı finanse ettiler. Karun dediğimiz adamlar savaş finansörleridir. Kimin kime karşı savaşı finanse ettiğine bakmanız gerekiyor. Mekke'de çok zengin insanlar vardı. Bu zenginlerin zenginliklerini Muhammed Aleyhisselam'ın tebliğini insanlar duymasınlar diye şarkıcı cariyeler getirip sanatsal, sözde kültür, sanat, şarkı festivalleri düzenlemek için kullandılar. Karun dediğimiz adam böyle bir adam. Bu ayetler Mekke'de geldi ve sahabelerin gözünde canlanan adamlar belliydi.